Herkese selam, ben NUMAN. Bugün Roblox'ta Pet Simulator X'e yeni gelen update inceleyeceğiz. Bu update'imiz ilk update'ten biraz daha küçük bir update. Sadece oyuna iki yeni bölge ve iki yeni yumurta geldi. Göz gibi eskiden sadece iki portalımız vardı ama şu an göz gibi 4'e yükseldi bu sayı. O zaman hızlıca ilk bölgemize gidelim. 3,5 milyon fantezi parası istiyormuş. Tabii ki bizde şu an 2 milyar var. Yeterince var yani. Ve buraya geldiğimiz zaman göz gibi güzel bir şekerli yere geldik. Ve buradaki paraların rengi turuncu da. Bu niye yeşil? <laughs> Bu galiba arada kaynamış. <laughs> Ve gördüğüm kadarıyla burada herhangi bir büyük sandık vesaire yok. Sadece gördüğünüz gibi bir bölge ve daha güçlü kutular vesaire var. O zaman burada çok oyalanmayalım en iyisi biz ve bir sonraki bölgemize geçelim. Zaten bu videonun tüm amacı neredeyse yumurta açmak olacak galiba. Son gelen bölgeyi geçmeden önce buranın bir yumurtasına da bakalım hemen. Gördüğünüz gibi gök kuşağlı güzel bir yumurta gelmiş ve baya garip garip petler de gelmiş. Bu yumurtadan çok açmayacağım ama şöyle 3 tane açayım. Ve gördüğünüz gibi rengarenk rengarenk güzel şeyler geldi ama gelmedi. Nereye gitti be bunlar? Galiba otomatik silmeyi yanlışlıkla açmışım, o yüzden <laughs> hepsi kaybolmuş ama sorun yok. Hazır otomatik silme demişken artık oyuna petlerimizi otomatik bir şekilde silebiliyoruz ama çok kullanılacağını ben sanmıyorum. Çünkü fuse'luyoruz, bir şey yapıyoruz, illa bir işimize yarıyor her pet. Hızlıca o zaman yeni gelen son bölgemize geçelim. 23,5 milyon para istiyor ve girdiğimiz zaman umarım bir şeyler vardır diyeceğim de burada bir mezarlık var gördüğünüz gibi. Aa, ne yazıyor? <laughs> Pet Simulator 2'nin burada şeyi var, mezarlığı var, ah be. <laughs> Peki burada başka neler var? Mesela buradaki özel bir şey mi değil? Anladığım kadarıyla burası da bayağı boş bir bölge. Yani hiçbir şey yok mu gerçekten ya? Bari bir tanecik olaydı. Anladığım kadarıyla sadece buranın mantığı daha güçlü sandıklar vesaire var. Yani yeni gelen update'in tek amacı yeni petler. Bir de şöyle bir şey var. Artık yeni bir pet nadirliği var. Hatırlarsınız ki en son nadirlik efsaneviydi, artık mistik var. O zaman hızlıca artık mağazaya gidelim ve açabildiğimiz kadar en iyi yumurtadan açalım. Göz gibi tanesi 3,5 milyonmuş ve petler gerçekten fena. İki tane secret petimiz var. O zaman açmaya yavaştan başlayalım. Unutmadığım bir şey yok galiba. Update ile gelen her şey bu kadarmış maalesef. Şu an ne kadar pet açabileceğim hiçbir fikrim yok. Şu an hesaplayamadım maalesef ama en iyisi hızlıca biz başlayalım. Ben yine boost basmayı unuttum değil mi ya? Bu arada buraya göz gibi otomatik yumurta açmakla alakalı bir şey gelmiş ama sanırsam şu an satışta değil. Göz gibi alamıyoruz. En iyisi biz boostlarımızı basıp yumurta açmaya başlayalım. Peki ilkinden en iyi petin en iyisinin en iyisi çıkması yok mu? Tabii ki de yok yani. Şimdi o kadar da abartmaya gerek yok. Ve ilk epimiz çıktı. Baya güzel bir tipi varmış. 0.19 şanslık. Daha bunlar bizim için az. Secret petleri çıkartırsak gerçekten çok daha güzel olur. Şu an hiçbirinin gücüne bakmadım. Gerçekten güçlerini çok merak ediyorum. Envanterimi açmamak için birazcık kendimi zor tutuyorum diyebilirim. Bu arada Epic'ten baya baya çıkıyor ama tabii ki dediğim gibi bizim amacımız Epic değil. Çıkartabilirsek Secret olacak. Umarım bu videoda bir tane de olsa çıkartabiliriz en iyi petten. Bu arada şöyle bir şey yapmaya karar verdim. Tüm paramla bu petten açmayacağım. Önceki petleri açıp fuse yapma mantığını da deneyeceğim. Biliyorsunuz öyle yaptığım zaman baya iyi şeyler çıkabiliyordu. O yüzden bir 500 milyon 750 milyon falan bırakacağım. Zaten göz gibi baya azar azar azalıyor. Azar azar azalıyor, evet.
<laughs> Çok takmayın bunları ya. Dayanamayıp şöyle bir petlerin gücüne baktım. Şu an 1 milyar paramız kaldı. Ve gördüğünüz gibi en kötü petlerin gücü bu yumurtanın epiyle aynı güçteler. Ama hiçbir işimize yaramayacak. Çünkü bunlardan zaten bizde vardı. Kullanabilirsek sadece buradaki rare'leri kullanacağız ve epikleri kullanabileceğiz maalesef. Bu beni birazcık üzmedi değil. Artık o kadar uzun sürüyor ki pet açmam. Neredeyse boostların birisi bitecek bile yani. Anlamadım ki arkadaş ya. Ortalama 200-250 tane pet açtık sanırsam. Ve gördüğünüz gibi sadece 5 tane epic çıktı. Yani biraz az sanki ya. Tüm boostları vesaire kullandım bir de. Bu parayı şimdilik saklayacağım. Çünkü fuse mantığıyla bence çok daha rahat en iyi petler çıkarılıyor. Böyle açmakla hiçbir yere gidilmez. Ben en sonki update'te sadece bir kez Legendary çıkardım yumurtalardan. Diğerlerinin hepsi fuse yaparaktı. O yüzden bununla şimdilik uğraşmayacağım. Şimdi hemen birazcık altın yapalım bakalım bunları. Bak videodayken şunu %88'de yakmayalım be. Lütfen be oyun. Heh, tamam. <laughs> Bir an korktum. Hemen bir bunun gücüne bakalım. Sonra da ben diğerlerini basacağım diyecektim ve gördüğünüz gibi 1.14 milyonmuş. O zaman ben diğerlerini basmaya devam edeyim. Şu an tüm petlerimi gold yaptım ve gördüğünüz gibi güçleri şu an hiç işime yaramıyor. Rare'lerin güçleri 650 bin oldu ve şu an update ile gelebilecek en güzel şeylerden birini bulmuş olabilirim. Gördüğünüz gibi burada en iyi petlerimizi takmakla alakalı bir buton koymuşlar artık. Ama tek sıkıntı sanırsam petlerimizin enchantlarına bakmadan yapıyor. O zaman bu da çöp. Arkadaş <laughs> update sanırsam sadece 2 yumurta mı ya? O zaman birazcık bunları Rainbow'a çevirelim. Şu 600 binlikler ne olacak onları çok merak ediyorum şu an. Şöyle %29'da denesek olur mu be? Abi be. <laughs> Oldu. Ve gücü gördüğünüz gibi 1,5 milyon. Yani evet kullanabilirim ama hala önceki yumurtanın Legendary'siyle aynı değil maalesef. Ama şimdi bu rare o da var. <laughs> O yüzden çok da şey yapmamak lazım. O zaman şimdi ben yapabildiğim kadar Rainbow yapıp geri geleyim. Bu arada daha %29'luk yapacağım. O kadar şanslı değilim zaten ben. Şu an tüm petlerimi Rainbow'a çevirdim ve şöyle en iyisini tak dediğim zaman en kötü petleri kullanmıyoruz. Çünkü zaten göz gibi Samurai Bull'lar daha iyi bunlardan. Tek işimize yarayacak şeyler Rare ve Epic sanırsam bu pette. Bir de tabi çıkarsa Secret petler. Zaten şuradaki 3 peti kullanmayacağım. O yüzden bunları bir fuse'lamak istiyorum. Belki güzel bir şey gelir, kim bilir. Ve ne geldi? Rainbow balık geldi. Çok güzel. <laughs> Aslında ben Samurai Bull'ları da kullanmıyorum. Onları da birleştirelim bakalım. Belki de onlardan da güzel bir şey gelir. Şöyle 9 tanesini birleştireceğim. Ve birleştirdiğim zaman sanırsam kötü bir şey geldi değil mi? Nerede? Ne geldi? Ben mi göremiyorum yoksa ben mi göremiyorum? Ya gerçekten ama gerçekten 9 tane Samurai Bull'u birleştirip bir tane daha mı Samurai Bull yaptım? Bu gerçek mi ya? Bu ne ya? <laughs> Bu ne saçma bir şeydi az önce. <laughs> 9 tanesini bire çevirdik. Çok mantıklı. Bence her zaman fuse yapın. <laughs> Ben şimdi şöyle bir şey yapacağım. Önceki petlerin altın hallerini açacağım ve bunları 12'şerle 12'şerle fuseleyip en son peti yapmaya çalışacağım. Birazcık şeker yumurtasını açacağım. Birazcık da samuray yumurtasını açacağım. Hangisi işe yarar bilmiyorum çünkü. O zaman hadi ben kaçtım.
Zaten 1 milyar parayı bunlarla harcamak bayağı uzun sürecek gibi duruyor. Ve geldik o sıkıntılı yere. Bakalım güzel petler olacak mı yoksa saçma sapan şeyler verip tüm petlerimiz çöpe mi gidecek? İki yumurtadan da birazcık birazcık açtım. Genel olarak ama samuray yumurtasını açtım gördüğünüz gibi. Duruma göre eğer güzel şeyler gelirse de devam edeceğim. Şöyle en son petten bir önceki petinkini birleştireceğiz ilk önce. Şöyle 12 tanesini birleştiriyorum hemen. Ve umarım güzel bir şey gelir diyecektim. <laughs> Rengarenk koyun geldi, evet, mükemmel. Devam. İlla hemen güzel şeyler gelecek diye bir şey yok şimdi, değil mi? <laughs> Bu sefer de çok daha güzel bir şey geldi, yaşasın. <laughs> Aa güzel. Bak şimdi ortalık karışmaya başlayacak anlaşılan. Samuray yumurtadan 12 tane birleştirdiğim zaman altın bir şekilde epik yumurta geldi en son yumurtanın. Birazcık karmaşık bir cümle oldu ama bu bizim için bayağı iyi. O zaman ben hepsini hızlıca fuseleyeyim ve gelen petlere bakalım. Sanırsam bunun çıkma olasılığı bayağı düşükmüş. Çünkü denediğim diğer tüm petlerin hiçbirinden çıkmadı. Sadece bu Rare'ın altından çıkmaya başladı bir yerden sonra. Yani düşük bir şansla son yumurtanın epinin altın versiyonunu alabiliyoruz. Şu an ne yapsam bayağı bir kararsızım açıkçası. Çünkü garip. <laughs> Hangisini yapacağımı bilmiyorum gerçekten. En azından şuradaki Rare'leri bir Rainbow'a basalım. Bir tane daha Rainbow, bir Rare'imiz olmuş olsun. Herhalde %88'de de yanmazsın değil mi bu oyun? Heh tamam, bir an korktum. <laughs> Evet, şu anki son durumumuz bu. Ve bayağı karman çorman her petten var resmen. O zaman ben şimdiki videoyu burada bitiriyorum. Büyük ihtimalle yine bayağı bir kasıp geri geleceğim ve aynı fuse mantığını deneyip en son peti çıkarmaya çalışacağız. O zaman bir kaç saat sonra görüşelim? Bir 10 saat sonra görüşürüz. <laughs> Tekrardan selam. Şu an gördüğünüz gibi 5,5 milyar paramız var ve ufak da bir sorunumuz var. Dediğim gibi ben bu petleri fuse mantığıyla yapmaya çalışacağım ama internette o kadar saçma sapan fuse mantıkları var ki yani insanlar yemek yapar gibi fuse yapıyor. 3 kaşık bundan koy, 2 tane bundan koy, sonra buraya gel dans et, sonra hop bir tane de bundan al. Garip garip gerçekten fazlasıyla saçma şey var. Hangisi işe yarayacak hiçbir fikrim yok ama ben en iyisi hızlıca denemeye başlayayım. İlk önce ben tüm petleri açacağım çünkü 5,5 milyar para kolay kolay bitmez. Tüm her şeyi ayarladıktan sonra da sırasıyla işe yarayanları göstermeye çalışacağım. Veya hiçbiri de yaramayabilir, o yüzden bilmiyorum. O zaman ben en iyisi açmaya başlayayım her petten birazcık. Şu an çoğu paramı bitirdim ve şöyle garip garip her petten var galiba, evet. <laughs> Bayağı bir farklı farklı şeyler deneyeceğim demiştim. Şurada daha gold yapmadığım şeyler var. Bunları birazdan gold yaparım ben. Birkaç tane taktiği şimdiden denemek istiyorum. Çok merak ediyorum çünkü ben de. Artık buna fuse demeyeceğim, tarif diyeceğim. Artık millet cidden tarif yapar gibi bunu yapıyor çünkü 6 tane buradaki petlerin en kötüsü, yani son petin en kötüsünün altın hali. Sonra 4 tane buradaki 405K'lık petlerden. Sonra da 2 tane de rare petten istiyormuş. Beyefendi sağ olsun yemek yaptı. <laughs> Ve bunları birleştirdiğimiz zaman gördüğünüz gibi hiçbir şey gelmedi. Değil mi? Aynen. <laughs> Dur ben bunları bir çıkartayım da öyle bakalım en iyisi. Her taktiği 3 kez deneyeceğim en az. Artık hangisi tutarsa. Şöyle aynı şekilde yine yapıyorum ve yine çıkmadı. Son bir kez daha yapacağım bunu, zaten buna benzer bir tane daha taktiğim var.
Aa, çıktı. Ana. <laughs> Evet. Bu en iyi pet değil maalesef ama en iyi petin bir altındaki Rainbow. Çıkma mantığı da çok basitmiş. 6 tane son petin altınından ve en kötüsünden koydum. Hemen şöyle mesela bir kez daha deneyelim. Sonra 4 tane 405 kalklardan koydum. 2 tane de Rare'lerden yani 660 kalklardan koydum. Ve bunları <laughs> bir daha geldi. <laughs> Güzelmiş. Anlaşılan güzel bir taktik bulduk. Hemen birazcık daha deneyelim o zaman bunu. Belki birkaç tane daha gelirse bunu direkt Rainbow'unu bile yapabiliriz. Şöyle yaptığım zaman bu sefer gelmedi. Petlerim bitmiş arkadaş, şimdi fark ettim ya. Artık <laughs> yarım yarım birleştiriyorum. Ve yine geldi. Abi bunlar çok kolay. <laughs> Yani biraz çok kolay ya. Mesela bir tane daha garip bir taktik göstereyim. Bunda da 8 tane Rare'den koyuyoruz. Ve bunda da olmadı. Olsun be. <laughs> Denemiş olduk en azından. Bunu çok denemeyeceğim çünkü bu birazcık daha pahalı bir şey. O zaman ben diğer petlerimi altına çevirip tüm bu taktiği deneyeceğim. Daha çevirmedim. Bayağı bir altın petim var çünkü. Eğer 6 tane yaparsak bunlardan direkt Rainbow'a basarım. Tamamdır. Tüm petlerimiz hazır. Bize sadece 3 tane daha bu petten lazım. Bakalım deneyeceğiz. Şu an pet sayımız yeter mi bilmiyorum ama hala 2 milyar paramız var. Bir de onu da katmak lazım. 2 tane bundan, 4 tane bundan, sonra 6 tane de bundan. Umarım yanlış hatırlamıyorumdur. <laughs> Ve bundan çıkmadı. Şu arkamdakileri hemen bir kaldırayım, en iyisi daha iyi görelim. Şu an neredeyse galiba taktiği unutacağım artık. O kadar kafam garip. Ve bir tane daha çıkardık. Güzel. Ama gördüğünüz gibi bir tane daha çıkarabilecek kadar paramız sanırsam kalmadı. Rare'lerden bayağı bir var ama maalesef diğer petlerden kalmamış. O zaman başka bir taktik daha deneyelim. Bu taktik için de Samurai petlerini Rainbow yapıp 12 tanesini birleştirmek. Başka hiçbir şey yapmayacağız yani. Bu petlerimiz hazır. Sadece bir kez deneyeceğim. Bu taktik çok kullanmayacağım. Zaten diğer taktik çalıştığına eminiz. Eğer bu taktikte çalışırsa çok daha güzel olur. 12 tanesini basıyorum ve ne geldi yine ya? Panda mı geldi? Ne geldi? <laughs> Göz gibi 300 binlik bir panda gelmiş. Yani bu taktik çok da güzel değil. Şu an bizde 4 tane legendary var. 2 tane daha bulmamız lazım ve 2 milyar paramız var. Bence yaparız. Ben en iyisi kendim deneyip hemen geleyim. Zaten yine aynı şekilde fuse'layacağım. Başka bir şey yapmayacağım. Bu arada sanırsam ben taktiğimi unuttum. Yok. Şöyle de galiba. Evet, 4 tane. <laughs> Artık o kadar çok zaman geçiyor ki. Yine baya bir gold yapıp geldim. Umarım bu sefer 2 tane çıkartabiliriz. Sadece 2 tane lazım bana. Şimdilik tabii ki. Şöyle aynı şekilde yine aynı taktikle bunları birleştiriyorum. Ve ilkinden çıkmadı maalesef. Ben ne yapayım koyunu ya arkadaş. <laughs> Bir kez daha deniyorum, yine çıkmadı. Ve bir kez daha denediğimde çıktı. Çok güzel. Son bir tane ya. Eğer bir tane çıkmazsa bile basacağım artık. Yani şey beklemeyeceğim. Hatta şöyle bir saçma bir fuse yapsak. Aa, çıktı. <laughs> Ne yaptığımı bilmiyorum ama bayağı garip garip şeyler birleştirerek yine çıkardık. Gördüğünüz gibi 6 tane oyunun en iyinin bir altındaki Legendary'den var şu anlık. Ben yine bayağı bir deneyeceğim oyunun en iyisini çıkartmak için. Hemen bunları bir rainbow yapıp artık videomuzu bitirebiliriz. Çünkü ben birazcık yoruldum. <laughs> Şöyle birleştirdiğimiz zaman gel artık be. Heh, senin adın var ya Üco ya, Üco. <laughs> Sana Üco diyorum. Göz gibi bayağı yakışıklı bir şey oldu ve tam gücü 5.15 milyon, cidden çok iyi. O zaman yavaştan videomuzu bence bitirebiliriz artık. Ben buradaki petleri büyük ihtimal rainbow yapıp normal bir şekilde kullanacağım. O zaman bugünlük videomuz bu kadar olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer bu oyunun veya bu tarz oyunun devamını isterseniz yorum yaparak veya beğeni butonuna tıklayarak bunu bana gösterebilirsiniz. Başka videoların anında haberdar olmak için de abone olup bildirimleri açabilirsiniz. O zaman kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Gel senle yatak şuraya gel. Kırılırız bak, sen şuraya ben buraya.